Buyurun, ne vardı?
Mehmet Bey'le görüşecektik.
Tabii ki. Orada.
Kolay gelsin memur bey. Bir sıkıntı mı var?
Mehmet Bey siz misiniz?
Buyurun benim.
Gemi hakkında ihbar aldık. Arkadaşlar intikal edecek.
Buyurun geçelim. Sen kal, buradaki işlerini bitir. Buyurun.
Gemi temiz müdürüm. İhbar asılsız.
Kusura bakmayın Mehmet Bey.
Elbette müdürüm. Asıl kim böyle asılsız bir ihbarda bulundu? Ben de onu düşünüyorum.
Tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim ki bu tip olaylarda insanın en yakınına bakması gerekebilir.
Sağ olun müdür bey. Tecrübelerinizden faydalanacağımıza emin olabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne oluyor şimdi burada?
Diğer gemi güvende Mehmet Bey. Şu anda seyir halinde.
Tamam dedim, sağ ol.
Sen gemiyi mi değiştirdin? Vay. Peki ihbarı nasıl öğrendin?
O da benim meslek sırrım Yavuz abi.
Havaya bak havaya. Ben de o meslek sırrını öğrenirim, sen merak etme.
Serdar hayırdır?
Birisi gemiyi ihbar etmiş.
Aa inanmam.
Ya hadi Sevilay. İkimiz de biliyoruz bunu kimin yaptığını.
Yok ben bilmiyorum. Söyle öğreneyim.
Sen nasıl bu kadar ileri gidebilirsin? Sen nasıl olur da kendi işini ihbar edersin Sevilay?
Serdar sen benim derdimi hiç anlamadın. Benim derdim daha fazla para kazanmak değil ki. Mehmet'i almak. Onu düştüğü bu sıkıcı hayattan kurtarmak istiyorum. Evlilik, iş falan. Ben ona bunu vaat ediyorum.
İşine taş koyarak mı yapacaksın bunu? Adamı hapse attırarak mı hayatına heyecan katacaksın?
Sen hayırdır bir abine düştün falan.
Mesele o değil. Sen böyle yaparak abimi elde edemezsin.
Ay Serdar'cığım sen kafanı bunlarla yorma. Benim her yaptığımın bir amacı, bir sebebi var.
E ne oldu? Nerede şimdi Mehmet?
Limanda. Ofisinde oturuyordur herhalde.
Nasıl yani?
Vallahi gemide bir şey bulamamışlar Sevilay'cığım. Yeni bir plan yaparsın artık.
Serdar bak. Eğer sen öttüysen, geminin adını falan sorduğumu söylediysen bak pişman ederim seni.
Ya saçmalama, abim seninle görüştüğüm bilse bana ne yaparsan biliyor musun?
E ne oldu o zaman? Nerede mallar?
O kadarını ben bilemem. Zaten işle ilgili pek bir şey de anlatmıyorlar bana. O da Yavuz abi de. Sen tek bir yerde hata yapıyorsun Sevilay.
Nerede hata yapıyormuşum ben?
Abimin zekasını hafife alıyorsun. O her ihtimali düşünür, ona göre hareket eder. Sıfırdan zirveye nasıl çıktı sanıyorsun Sevilay?
Serdar sen de bir yerde hata yapıyorsun.
Neymiş o?
Senin abin o zirveye kendi zekası değil. Ben çıkardım. Onu oradan nasıl indirmem gerektiğini de çok iyi bilirim.
Ulaşamıyor musun Gizem?
Yok.
Hayırdır Mehmet? Aranızda bir sıkıntı mı var?
Yok. Yani yok da. Son zamanlarda bu ulaşamama durumu biraz sıklaştı.
E, işi vardır kızın, adliyededir, belki bir toplantıdadır. Aranızda bir gerginlik yok değil mi?
Yok tabii abi. Ama şu halimize bak. O da bize çok güveniyor ama biz burada ne işler çeviriyoruz? Açıkçası Sevilay'ın bu kadar yakınımızda olması beni korkutuyor.
Bu Sevilay meselesine benim de canım çok sıkılıyor tabii. Yeniden muhatap ettirdiğim için de vicdanım sızlıyor.
Sadece senin kararın değildi abi, unutma. Ben de kabul ettim. O yüzden vicdan azabı çekmene gerek yok. Onca zaman sonra gelip tekrar başımıza bela olacaksa bu senin değil benim suçum. Ben bir Özgür'ü arayayım. O biliyordur belki nerede olduğunu.